Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda üç tane renk seçeceğiz. Ben beyaz, pembe ve mavi renklerini seçmiştim. Size şöyle örnek gösterelim. Üzerime de pembe giydim. Özellikle pembe giydim. Yanaklarım da birazcık pembe oldu. Tabii o allık değil arkadaşlar. Biraz hastayım ondan. Evet, bu bizim kuklamız. Ev kuklamız. Arkada şu şekilde evimiz, elimizi sokacağız ve bu şekilde oynatacağız. Şimdi size bu ev yapımını öğreteceğim arkadaşlar. İsterseniz parmak kukla yapalım. Evet, size ben parmak kukla halini öğreteyim. Evet, bu şekilde küçük dikdörtgenimiz. Bu sefer farklı renkler seçeceğim arkadaşlar. Örneğin bir dakika, bana bir dakika verin. Tamam. Evet arkadaşlar, bu sefer turuncu ile yeşili seçtim. Evet, şimdi şu şekilde bunları iki yana katlıyoruz. Ve önden nasıl görünüyor arkadaşlar? Ben bakamadım diye yamuk olmuş biraz. Evet, kısacası kenarlarından katlıyoruz. Böyle üçgen oluyor. Sonra katladığımız yerler belli olunca açıp etrafını komple süslüyoruz. Örneğin kalp, yıldız, güneş gibi. Örneğin hayalet. Şu şekilde kağıdınızı süsleyin. Bu herhangi bir kalemle olabilir ama pastel olmaz çocuklar. Evet. Hazır. Sonra ona benzer küçük bir tane aynı boyda kağıt keseceğim.
Sonra bu kestiğim kağıt parçasının kenarından biraz alacağım. Daha sonra altından alacağım. Ve daha sonra çaprazı üst kısımlarından alacağım. Evet, şu şekilde. Sonra bu şekilde bunu buraya koyup ölçeceğim. Ve şu alt kısmını görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya yerleştirdiğim şu kısmını boyayacağım ve taşanları da burayı da boyayacağım. Evet, başlıyorum. Resim de yapabilirsiniz. Ben resim yapacağım, işim kolay bitsin diye. Evet. Süsledim. Şimdi bu kağıdı da alıp buraya yapıştıracağım. Yapıştırmak için bant kullanmayacağım arkadaşlar. Kesinlikle kullanmayacağım. Şu katladığım kısımları boyayacağım. Ay, yapıştırıcı süreceğim. Şu minik kısımlara, ay, ah, buraları süreceğim. Aynı şekilde diğer yana da. Sonra bu minik kağıdı alıp şuraya yerleştireceğim yine. Bunu buraya yerleştireceğim. Ve daha sonra kenarları yine böyle koyacağım. Daha sonra bir renk seçeceğim ve buraya minik bir kapı yapacağım. Renk seçmeyeceğim aslında, eski renklerle yapacağım. Evet. Şimdi bir renk seçeceğim. Başka bir renk seçeceğim arkadaşlar. Üç renk seçiyorum diye hatırlıyorum. Evet. Öyle doğru. Sonra başka bir renk seçmemişiz arkadaşlar. Sonra bu diğer rengimi alıyorum ve bu kenara küçük sevimli bir kare çiziyorum. Daha sonra karenin etrafından Orayı küçük bir pencere yapıyorum. En son çatı katına da bir tane pencere yapacağım. Evet. Küçük üçgen bir pencere. İşte parmak evimiz hazır arkadaşlar. Parmağınızı arkaya koyuyorsunuz. Bu şekilde. Diğer videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Küçük ev.